Selam, kriptoda yeni misiniz? Güvenilir bir kripto borsası ve dünyada lider Copy Trade platformu olarak Bitget size kolaylıkla işlem yapmanız için gerekli araçları ve ipuçlarını veriyor. Bugün Copy Trade'i inceliyoruz. Anahtarlarınızı kaybetmediğinizden emin olmaktan çok kriptoya farklı şekillerde yatırım yapabilirsiniz. Gerçi o da önemli. Piyasa değişken ve çoğumuzun olan biteni takip edecek vakti yok. İşte Copy Trade burada devreye giriyor. Kullanıcıların diğer yatırımcıların işlemlerini kopyaladığında veya takip ettiği senaryoya Copy Trade diyoruz. Copy Trade yeni başlayan traderlara bir profesyonel tarafından yapılan her başarılı işlemden kazanmak için bir şans verir. Copy Trade karlı ve son derece etkili olabilir. Özellikle piyasaya alışmaya çalışan yeni kullanıcılar için. Bitget tek tıkla Copy Trade kullanıcılarının profesyonel işlem davranışlarını izlemesini ve kopyalamasını her zamankinden daha kolay hale getiriyor. Hem de arkanızı kollayan yerleşik bir işlem platformunun güvenliğiyle. Copy Trade özelliğinden yararlanan birçok deneyimli traderımızdan birini seçin ve işlemleriniz Bitget hesabınızda otomatik olarak senkronize edilsin. En sevdiğiniz traderları takip edin. Kopya tutarlarınızı ve işlemlerinizi ihtiyaçlarınıza göre düzenleyin ve karınızı gerçek zamanlı olarak kontrol edin. Hareket halindeyken bile bir profesyonel gibi işlem yapın ve kazancınızı nakite çevirmek istediğiniz an kopya emri durdurun veya sadece birkaç basit tıklamayla pozisyonu kendiniz kapatın. Bisiklete binmek gibi. Ay'a çıkın. Tüm traderlarımız ilgili K Y C kontrolleriyle sıkı bir şekilde incelenir ve işlem kayıtları herkesin göreceği şekilde mevcuttur. Takipçiler bir copy trader'ın karını, kazanma oranını ve kümülatif işlemlerini ek olarak platforma kayıt olduklarından beri kaç takipçiye sahip olduklarını ve kümülatif işlemlerini görebilirler. Tercih ettiğiniz metrikleri filtreleyin ve istediğiniz kadar copy trader'ı güvenli ve güvenilir bir şekilde takip edin. Copy trader olmak için gerekenlere sahip olduğunuzu mu düşünüyorsunuz? Takipçilerin portföylerini korumak için olgun ve profesyonel işlem stratejilerine, mükemmel kayıtlara ve sıkı risk yönetimine sahip traderlar arıyoruz. Copy Trade deneyimli traderları her işlemden komisyon kazandıkları için sağlıklı bir pasif gelir akışı sağlayabilir. Bitget Copy Trader olarak başvurmak için davranış kurallarımızı gözden geçirin. Misyonunuz bizimkiyle uyuşuyor mu görün ve başvuru formumuzu doldurun. İşte bu kadar basit. Bugün Copy Trade'e başlayabilirsiniz. Bitget'te kripto ve işlemler hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Daha fazla bilgi için akademimizi takip edin. Günlük kripto dozunuz için Bitget YouTube kanalını beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.